Evet, sonunda geldik. Eve geldik. Hoş geldik.
Hoş bulduk.
Ee, bu da burada aldıklarımız. Genellikle figürler. Ee, aynı zamanda kitaplar falan da bu tarafta gözüküyor. Şurada Pikachu'larımız gözüküyor. Ama açmadık hiçbirini. Hatta açmadığımız gachalar var. Gösterelim mesela, böyle Wind Waker falan da var.
Birkaç tane gacha var.
Hala açmadığımız gachalar var.
Bungo Stray Dogs gachası var.
Evet. E, burada ikinci el aldığımız bir tane figür var. Bunu da çok merak ediyoruz. Ama ilk önce toplu bir şekilde gösterelim istedik.
Evet.
Çünkü bunların hepsini indirip ondan sonra daha küçük böyle e, detaylı bir şekilde bakacağımız, hepsini tek tek açıp buraya gittikçe dolduracağız. Hani açık bir şekilde dolduracağız.
Hı hı.
Bu bu arada şimdi şey yapalım, anlatalım. Bu e,
Burada göstereyim sana kutunun arkası.
evet, bu bunu şöyle bir dert vardı. Bu tekrar çıkmış bir figür. İlk gün bunu Ami Ami'den aradık. Hani bu ikinci ellerde olan bir şey değil. Ee, ne yazık ki. Bu bayağı önceden yapılmış bir figür değil mi?
Yani bu re-release, tekrar release'lediler bu figürü.
Ben şey...
Ee, ve bitti bu arada release'den sonra. Sonra ben siteyi kontrol ederken bir baktım ek stok gelmiş. Hemen mağazaya gidelim ne olur dedim, bunu almam lazım. Çünkü hani sadece bir Jojo figürü alma hakkım var. Neyi alıyorsun deseler bunu alırım herhalde. Ee, ama bir dahaki gidişimde bir tane de Dio alacağım.
Yani o içinde kaldı senin.
Aklımda. O içimde, o Dio benim çok içimde kaldı. O çok güzel bir figürdü.
Bunu o yüzden direkt sesinden tek tak diye çekebildik.
Siteden aldık evet, çünkü mağazada yoktu.
E, fiziksel mağazada yoktu ne yazık ki. Siteden aldık, hızlı geldi. Airbnb'ye rahat bir şekilde geldi. Daha rahat gelmedi. Bayağı bir problem yaşadık şeyle, hani çünkü Airbnb'nin öyle bir hizmeti yoktu. Ama
Ha,
yıkıldı her şey.
yıkılmadı, yıkılmadı. Hayır.
Aa, ne kadar güzel paketlemişler.
Çok güzel paketlemişler ve çok güzel bir figür.
Bu arada ağır, ağır bir figürmüş. Beklediğimden çok daha ağır bir figür. Çok güzel bir figür olmuş. Bu arada hatta bir yakın
Mu- muhteşem bir figür yani.
şöyle bir göstereyim.
Muhteşem bir figür. Aferin sana.
Bunu aynen bu ikinci elden aldığımız. Gerçi bunlar ikisini de ikinci elden aldık değil mi? İkinci el değil gerçi de.
Gibi. Bu arada hiç bulamadığım figürler var. Bungo Stray Dogs figürü çok istemiştim.
Direkt yoktu.
Bulamadım.
Ha, direkt yoktu ama yani hani. Bunların kafaları spesifik olarak mı?
Evet, ödüm koptu.
Yani hepsinin kafası
Ay. Onun keşke makas da getirseydik.
ayrı bir kopmuş.
Ya da böyle.
Bunun vücudu da kopmuş.
<laughs>
Hani
Birleştireceğiz.
bu nedir?
Her şey çok güzel olacak.
Şöyle bir sen de bak. Doğru olmuş mu?
Doğru gibi görünüyor. Biraz uzak gözüküyorlar ama daha yakın olmalarını isterdim.
Hayır. Bunlar da böyle gözüküyor.
Sen biraz kendi canon'ını oluşturuyorsun burada.
Ne alaka?
Ben yorum yapmayacağım bu konu hakkında.
Hayır.
Sonra bunlar da var.
Çibiler.
Evet, bir de çibiler var.
Bunlar hemen hemen her yerde satılıyordu ama biz en ucuzunu bulduk gerçekten.
Bunun, bunları ne kadara bulmuştuk? Bu da bin yen gibi bir şeydi.
Yok değil.
Ne kadardı? Ha yok bu.
Bunlar üç buçuk ama her yerde dört yirmi dört buçuk arası satılıyordu.
E, evet, evet, evet. Bunun asıl mağazasında ucuzdu çünkü.
Ben açamamışım bir saniye.
Doğru. Her yerde dört dört buçuktu. üç şeydeydi. Ami Ami'nin en üst katındaydı.
Olabilir valla, çok yer gezdik, tam emin değilim.
Yok yok, bunu hatırlıyorum. Ami Ami'nin en üst katında özel etkinlik bölgesindeydi bu. Burada da yok, yapamazsın. Yok, deneme.
Ha, bak. Siteden alacağım diğer figürleri seçiyorum, haberin olsun.
Ne?
Evet, zaten bir tane bana, bana bir tane bungo sözün var, onu söyleyeyim.
Bungolar çık çıkmamış. Kardeşim ben ne yapayım? Bunun, bunun boynuna böyle... Aa, boynu oynuyor.
Evet.
Şöyle bir... Bu ikisini şöyle koyalım.
Onlar çok cute.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bakayım gözüküyor mu? Şöyle.
Hepsi bitince böyle bir genel bir shot alırız.
İki figür. Bundan sonra. Uuu, büyük var. Uuu. Sen bir tane bunu aç. Ben de diğerini açıyorum.
Tamam.
Ha yok, bunun ikinci el değil mi eşi?
Yani eşi olduğunu düşündüğüm bir şey.
Evet evet evet. Bu, bu ikinci el aldık. Bu arada ikinci el de bayağı ucuza aldık o yüzden.
Evet ama her şey o kadar ucuz değildi ikinci elde bu arada. Alacaksanız dikkat edin birazcık.
Kazıklıyorlar bu arada.
Yani mesela Bungo da buldum ikinci el. Ama o çok çok pahalıydı yani figürün
Mesela benim Dark Souls'lar çok pahalıydı ikinci el.
fiyatına göre.
Ay bunun bu arada durumu çok iyiymiş.
Onun tek sorunu kutusu yoktu. Ben dedim ki atacağım zaten.
Bunun, bunun durumu çok iyiymiş.
Evet atacağım zaten kutuyu, ne yapayım dedim.
Durumu bu arada şu halde figür.
Ha evet, bu bunun eşi değil ya. Ama olsun.
Niye gülmüyor mu?
Hayır, şeyi farklı. Ee, zaten baksana bu daha uzun oldu. Normalde bu daha uzun.
Ee, platform ayakkabı giymiş ondan. Bu da Gojo'nun figürü de böyle. Evet, Loki'den. Ee, bu da yine e, paramparça bir halde gelmiş.
Bunu birleştireceğiz.
Maşallah ama yani bu çok sert paramparça.
Bu kırılacak diye çok korktum.
Kırılmaz ya.
Çünkü ama kutusu biraz ezilmişti. Ay çok ağırmış bu.
Bu bu evet bunun bu bu aldığımız en iyi figür galiba şey olarak hani tekli aldığımız en büyük ve ağır figür bu galiba.
Bu figür devasaymış.
Bu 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 çok bu
Güzelmiş evet.
şöyle bir sahne.
Bu, bu çok güzelmiş. Figür dışında benim son günü aldığım hop Ichiran Ramen. Bunlardan almak istiyordum çünkü bunun ben bu şeyini burasını çok seviyorum. Bunu şey yaptık, kaptık. Ee, aa şunları açalım.
Pikachu'lar.
Evet evet Pikachu'lar. Bir de bunları bir açalım. Bunlar son gün benim clutch attığım gachalar.
Pikachu'lar.
Şöyle bir Pikachu. Böyle bir Pikachu.
Mini bir anyamız var. Bu da gaçaydı.
Bu da gaçaydı. Bunu,
Ama benim istediğim çıktı. Çok mutluyum.
e, bunu da tek attık.
Bunlar bu arada yeni seriymiş. Öyle dediler bana.
Şöyle.
Ay. Allah'a emanet bir figür olmuş.
Şöyle göstereyim. Ay güzel yine.
Evet, görsel olarak güzel. Ama çok sağlam mı değil.
Tepesi hiç güven vermedi. Yani hiçbir yeri güven vermiyor açıkçası.
Kısmet.
Uhulayabilirim ama.
Aa, bu çok tatlıymış.
Ay, oo, bir de ağırmış.
Feci. Sallama.
Düzeltmeye çalışıyorum. Bir tane salladım.
Düzgündü.
Şöyle, bu bayağı güzelmiş. Bunda bir de iyi çıkarmışız.
Çok güzelmiş. Evet, ben de çok beğendim.
Tamam. Aa, şeyimiz var, figür. Kaiju, senin kazandığın.
Bu makinede kazandık. Ben Kaiju bu sene e, izleyip keyif aldım. Yeni animelerden bir tanesiydi.
O açmadığımız var.
Açmadığımız burada değil mi? O mu açmadığımız?
Evet, o açmadığımız. Ben de o sırada onu açayım. Burada küçük bir ev kurmam lazım benim. Bu tabanı galiba.
Ya da...
Şöyle bir ev yaptım. Şöyle oldu. Bayağı güzel oldu.
Evet, şimdi bu bardak Jujutsu Kaisen kafeden aldım. Şöyle Yutalı. Arkasında da işte iki bin yirmi dört kafenin şeyi var.
Jujutsu Kaisen sıfırın bu.
Jujutsu Kaisen sıfırın, evet.
Bu da Mi bardağı Pokemon mağazasından. O zaman bak şunu açalım. O sırada.
Açalım. Ve ilk kaçamızı açıyor muyuz?
İlk gaçamızı açıyoruz. Şey nerede?
Ee, burada. Ne çıksın istiyoruz? Ben, ben Mimikyu çok isterim.
Bakalım. Mimikyu. Ben burada Mimikyu istiyorum.
Ama bu şeylere de okeyim.
Ben Mimikyu istiyorum. Burada dört tane var.
Göster.
Ben Mimikyu istiyorum açıkçası.
Hadi bakalım.
Bir tane daha Mischievous hissettim ama biliyor musun? Öyle öyle bir şey geldi yani bana.
Yapma. Double.
Evet, Double Mischievous hissiyatı geldi böyle bir. Ee, nereden geldi, niye geldi bilmiyorum ama ne oluyor be?
Ay. İçim ürperdi.
Öyle bir hissiyat geldi.
Halloween şeyi açıyoruz ya, anladın mı?
Anlamadım.
Neymiş? Nasıl geldi bu sana? Birebir aynısı.
His, yani bunu tekrar kurmuyorum şimdi.
Bunu tekrar kurma.
Bunu tekrar kurmuyorum.
Ya.
Geldi ama.
O zaman Bungo gachalarımı açalım.
His, o kadar emindim ki bak hissiyatı geldi ve söyledim sana.
Bu arada Bungo Stray Dogs'la ilgili şunu söyleyeyim. Ben aslında figür almak için çıktım bu yola.
Dur bak göstereyim.
<laughs> Ama Bungo Stray Dogs figürü bulamadığım için başka anahtarlıklar falan da aldım. Şu an onlar burada değil.
Şimdi onları bir gösterelim bir dakika. Bu Bungo muydu?
Ee, bu Bungo, bu Bungo.
Şimdi bu Windbreaker.
Windbreaker'ları da anlatayım. Windbreaker'la ilgili de hiç figür mügür hiçbir şey yoktu.
Evet, hiç figür yoktu.
Sadece gacha vardı ve böyle plushie'ler vardı. Plushie istemediğim için eğlenceli olur diye gacha aldım.
Şimdi burada hangisini istiyorsun ona göre göstereceğim.
Ya bak ben burada e, Dazai Chu'ya güzel olabilir.
Bu.
E, bu da olabilir.
Bu. Tamam.
Bir tane de şu sağ alttaki de güzel olabilir.
Şimdi bu böyle bir anahtarlık gaçası. Şöyle göstereyim. Nilson'un istedikleri bu, bu ve buymuş. Bu geliyor. İzle. Aa diye.
Ay ya sağ alttaki geldi.
Tamam. O da iyi. İstediği geldi yine. Yakındı.
Güzel.
Yakındı, yakındı, yakındı. İstediği geldiği sürece, istediğin çıktığı sürece bunun bunun ne olduğunu bile bilmiyoruz.
Ay çok da güzelmiş. Bu neydi hiç hatırlamıyorum. Bu tamamen sürpriz. Aa, Bungo Stray Dogs bu.
Hani yok tamam işte hayır şey olarak ne olduğunu bilmiyoruz.
Onu biliyorum. Ha evet. İçinden ama ne çıkacak hiçbir fikrim yok. O yüzden bakacağız.
Yani bunu, bunu açıyoruz.
Bu aa bu bu kim biliyor musun? Ay adını unuttum.
Beğenemedim.
Hayır bu bu hayır hayır bu aslında önemli biri.
O derece.
Bu, <laughs> bu diğer mafya ekibinin başındaki adam.
Oo, kötü geldi.
Yo kötü gelmedi.
Kötü. Yo kötü geldi deyişi bile kötü.
Yo. Çok kötü gelmedi.
Yo kötü daha çok acıyor.
Ama ilk ter...
Oo.
Ya bayağı çok dediğin aynı karakterin iki versiyonu var.
Tamam. Ya şu ikisi, ya şu ikisi, ya şu ikisi istiyormuş. Ne gelsin biliyor musun?
Bunlar senpai çekişi.
Ben ben bunu çok beğendim. Sağ üst bu size şu çok güzel.
O zaten şey boss.
Yo biliyorum. Beraber izledik.
Evet evet.
Evet Loki, katılıyorum. Tek de gelir bence de.
Ne geldi?
Gerçekten yani benim zorlanmayı şaka mı ya? Yani hiç
Ve çok güzelmiş. Rengi mengi de çok güzelmiş.
<clears throat> kolay bu arada. Gayet kolay. Yani gacha dediğin şey çok kolay.
Çok beğendim o şeyde bahçede sebze çalışma şeyi.
Burada
Burada da yine aynı ekip. Bunlar senpai ekibi olduğu için.
hangisini istiyorsun ama?
Yani işte şu ikili, şu ikili ve şu pembeli ikili.
Tamam. Burada da elinde sebzeyi taşıyan alttakini deneyeceğim.
Bunun seslendirmeni kim biliyor musun?
Kim?
Gojo'nun seslendirmeni.
Ha yok, çok alakasız bir şey.
Ha bu kötü puf.
Eyvallah. Tamam. Oo bak bir anda bozdu. elli tane güzel pul çekiyoruz. Bir tane kötü çekince ıy tukaka. Bu geldi.
Ya çünkü bu karakter bence çok sinir bozucuydu.
Eyvallah tamam. Çöpe atıyorum o zaman direkt.
Hayır çöpe atma.
Ee, Nisia son vlogda bir tane keycap almıştık. Ee, klavye şeyinde sondan bir önceki vlogda. Bu arada bütün vlogları izlemek isterseniz, vlogları izlemediyseniz hepsinin playlisti var. on bir günlük, on iki günlük hatta galiba.
Olabilir. on bir, on bir, on iki gün.
Vlogumuz var. Acayip güzel vloglar.
Kediş, patiş.
Bu da kedi ki. Aa şey çok güzelmiş.
Oo çok güzelmiş kutusu.
Şöyle bir Kutusu olan bir keycap ve oradaki şeyler de hafif böyle silikon gibi.
Dokunabilir miyim?
Evet, o yüzden açtım.
<gasps> Yumuşacık.
Buna E S C yaparsın. Loki bak senin patin. Şok oldu.
Şimdi gelelim Haikyuu'lara.
Bir saniye.
Haikyuu bu arada Haikyuu'da da aslında iki tane figür beğenmiştim. Birini aldım zaten pre-order. Diğerini almadım. Bir dahaki gidişime dedim o zaman alırım.
İnşallah. Haikyuu'da çok fazla bir şey bulamadık. Burada e,
Bu yani kart mart falan çok fazla vardı aslında. Aldık, anahtarlığımız var bir sürü.
evet evet Paper Theater diye bir şey aldık. Böyle şey yapabiliyorsun. Bunları hani üç boyutlu bir resimmiş gibi, figürmüş gibi yapıyorsun.
Evet.
Bir tane bunlardan aldık. Ana ekipten. Bir de Battle of the Dumpster Fire'daki gibi hani o ikiliyi aldık.
Bunu kendin birleştireceksin. Çünkü benim, bir dakika onu açıklayayım. Çünkü benim favori karakterim Kenma. Ama tabii ki e, o kadar Haikyuu almışken Hinata'sız, Tobio'suz da olmaz diye düşündüm. Diğer beğendiğim figür de zaten Tobio'nun e, King figürüydü. Onu da inşallah bir dahakine alacağım.
O da güzeldi. Bu arada oradayken tabii ki de Shonen Jump'ı da aldık. Bu sadece bir tanesi.
Aa, Shonen Jump'taki ay şeyi açayım. Kartı açayım.
One Piece kartları varmış böyle. One Piece Card Game varmış. Ee, buradan açıyormuşuz. Card Game'den bir tane kart veriyormuş böyle. Bu arada bu Shonen Jump yani bütün yani ünlü, popüler bildiğiniz J J K, One Piece, Hunter ve Hunter Hunter falan hepsi burada çıkıyor.
Yani pek çok popüler shonen serisi diyebiliriz.
Ve ya bütün bu dergi, şu kadar büyük dergi üç yüz doksan yen, yani otuz T L, üç yüz on yen, üç yüz on yen.
üç yüz yen. üç yüz on yen.
Hatta biz vergisini de geri verdiler bir yerde, iki yüz yetmişe de aldık.
Biz iki yüz yetmiş yen aldık.
Yani ve bunların hepsi dediğim gibi yani otuz T L falan ayda, abi haftada bir şey değil. Yani ve aldığın içeriğe bak.
Yani.
Hani
Yani hepsini okumuyordur alan da.
birçoğunda okuyordur ya.
Okuyordur evet. Ha, direkt şeydeki kartı veriyormuş zaten.
Ha evet. Onun dışında Nisu'nun aldığı iki tane Jujutsu Kaisen'in sezon bir ve sezon iki. Ne bu?
Bunlar guidebook'lar. Ee, sezon bir ve sezon iki.
Guidebook ne?
Yani işte burada karakterlerin tasarımlarını falan şöyle göstereceğim bir saniye. Detaylı mesela işte böyle tasarım sayfaları var. İşte seslendirmelerle, seslendirmenlerle röportajlar var. Sahnelerin böyle açıklandığı tatlı sayfalar falan var.
Hmm.
Bayağı güzel bir, e, şey yani dizisini onu anlatacağım.
Peki bunlar ne?
E, diziyi izleyenler için güzel bir, e, guidebook. Yani nasıl yaptık sezonu, neden öyle yaptık, genel bunu anlatan iki kitap.
Anladım. Neden öyle yaptık?
E, bunlar da şöyle oldu. Bir dakika. <laughs> Şimdi bunu, şimdi bir dakika.
Bunlar Japonca.
Bunu hepsi Japonca.
Bunlar da Japonca o zaman.
Ee, bunu, bunu gördüm. Bu bir, e, şey, yani bu fan kitabı, karakterleri açıklıyor. Şey, e, Gege Akutami ile içinde böyle bayağı uzun bir soru cevap var.
Hiçbir şey cevaplamıyor değil mi?
Ee, cevaplıyor, cevaplıyor.
Öyle yaptım.
Karakterleri vesaire açıkladığı, anlattığı bir bu klasik bir fan kitabı. Sonra bunun yanında ben bir de iki kitap daha gördüm. Biri işte Jujutsu Kaisen sıfırın tiyatrosuydu. Ee, diğeri de bu kitaptı. Ee, bu arada bunların ağzı bantlıydı, yani şuraları bantlıydı, içini görmeden aldım. Ee, bu, bu da neymiş ya acaba diye aldım.
Bu bir light novel'mış.
Nasıl yani?
Ee, ama sorun yok, ben Japonca öğreniyorum.
Oo, ne diyor?
<laughs> Komple Japonca.
Onun dışında Nisan'ın aldığı defterler var. İki tane. Pikachu.
Pikachu'lu.
Pikachu'lu. Bu da e, Skytree'den aldığımız, çıktığımız Skytree'ye özel panoramalar.
Skytree.
Hatta bunu bence şey yapabiliriz.
Şöyle olacak.
Şöyle bir panorama. Böyle bir çok güzelmiş bu arada. Ben de beğendim.
Çok hoşuma gitti. Kitaplıkta da çok güzel duracak.
Bu düşündüğümden daha şık. Tamam. O zaman son benim aldığım bir şey var. Ee, en pahalı da bu. <laughs> Bu da e, Amazon'dan ucuza buldum diye aldım. E, Elden Ring'in D L C'sinin Collector's Edition'ı e, otuz bin yenden on bin yene düşmüştü. Yani üç bin T L gibi bir şey verdim ben buna. Oyunu alamıyorum üç bin T L'ye şu anda Türkiye'de.
Evet.
Collector's Edition almak açıkçası gayet iyi bir fiyattı diye yorumluyorum. Buna bir bakalım. Bu yani e, devasa bir figür bu arada. İçinde oyun kodu da var. Oyun kodunu büyük ihtimalle birinize hediye edeceğim. Nasıl edeceğim bilmiyorum ama oyun kodu diye biliyorum.
Aman.
Çünkü
Oğlum.
e, burada direkt disk mi bu? Disk.
Direkt diskli galiba.
Galiba disk. Gerçekten disk.
Kutuyu da sakla diye mi yollamış ya da?
PlayStation Pro dört versiyonu.
İçinde minik şeyi, mi-, mini kitabı mı var? Evet, buklet var bir tane içinde bu arada.
Aynı zamanda Digital Soundtrack var. Ay, bu var ya, her kuruşuna değer bir şeymiş. Şunu gördükten sonra da e, burada Art of the Shadow Tree var. Shadow of the Erdtree var. Bayağı bildiğin sanat kitabı da var. Buradan başlıyor. Çok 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 güzel olmuş. Böyle dungeonların çizimleri falan var. Bu çok güzel olmuş. Yani sadece bu, bunu bilmiyordum bile. Öyle diyeyim. Ve asıl bunu almamın sebebi olan
Allah.
şöyle devasa bir şey. Bunu nasıl getirdik sormayın. Bavulda gerçekten inanılmaz fazla alan kapladı.
Damn.
Şöyle bir figür.
Dikkat et.
Evet, bunu üf. Yani devasa bir mezmer figürü.
Ama
Elime nasıl oturtacağım? Şöyle muazzam bir böyle bir mezmer figürü. Ve bunu ben oyunla beraber üç bine kapattım galiba. Böyle bir Japonya yolculuğu yaptık. Aldığımız şeyler bunlar. Gayet de güzel. Beklediğimden daha az almışız figür.
çok azalmışız.
Yani çok daha fazla beklerdim bizden.
Çok azalmışız.
Ama kutu
Ben kendimi çok frenlemişim. Acayip frenlemişim.
ku-, kutuları kapat, kutuları atmadığımız için çok gözüktü.